Arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çoğunuz biliyorsunuzdur. Mob farmı videosu nasıl yapılır, onun videosunu gönderdim size. İşte orada yanlış yaptığım bir şey vardı. Göstereyim size hemen. Mobların daha hızlı doğması için şöyle bir şey yapmanız gerekiyordu. Oha, o nereden çıktı? Tamam. İlk önce izleyiciye geçip göstermem gerekiyor. Bildiğiniz gibi burada mob doğmadı az önce. Ben mob doğmamıştı ben o videoyu çektikten sonra. Çünkü buralara spawner koymanız gerekiyordu. Unutmuştum ben. Göstereyim hemen. Hemen spawner alalım buradan. Bir de şu zombi, zombi, iskelet, ondan sonra örümcek, creeper ve enderman gibi spawn egg'leri alın. Sonra da buraya tabii koyamıyorum. Sonra da yapmanız gereken tek şey buraya koyup Enderman'i koyun. Ama tabii buraya diğer tarafı da koyarsam su kesilecek. Bunu da kırmamız lazım. Şöyle yapacaksınız. Bakın, buraya Enderman'i koyun. Tabii Enderman sudan nefret ediyor. O yüzden ışınlanabilir. Enderman'i almıyorsunuz. Zombiyi doğduklarında su onları geriye itmesi lazım da. Tamam. Sonra da ölüp eşyaları hunilere gidecek. İskeleti de koyun. Ondan sonra örümceği de bazen böyle karmaşık olabiliyor. Buraya da Creeper'ı koyun bir de. Ve mob farmınızdaki mob ellerindeki eşyaları artık alabileceksiniz. Tamam, çıkalım şimdi.
İçeriden. Tamam. Çıktık. Şimdi aşağı ineceğiz. Buradaki moblar nasıl geliyor? Çünkü zor moddayım. Zor modu geçmenize, pardon, kolaya geçmeniz lazım. Sonra da altı artı bir sürü mob doğacak. Bakalım neler gelmiş. İki tane şey var. Ok var. Evet. Bir de şurada bir şey yok ama. Kapat. Tamam. Aşağıda her zaman yukarıdan moblar doğacak. İçeriye girip görelim böyle. Tabi izleyiciye geçtiğim için doğamazlar. Böyle duracağım. Moblar doğacak burada. Ve aşağıya düşüp eşyaları da hunilerden gidecek. Tabi bekleyeceğiz. Örümcek doğdu. Creeper da doğdu. Canım benim, acaba şuraya geçer misin? Creeper niye gitmiyor? İlerlemiyor. Şimdi aşağı düşüp onları da kılıçla böyle kesmeyeceksiniz. Elinizdeki Java'da isterseniz böyle tık, hepsine böyle vurabilirsiniz. Pardon, şunları atmam lazım. Hunilerden geçiyorlar. Gelecekler çünkü. Bayağı bir mob doğuyor. Bazıları aşağı gidip ölmüyor. Ama bir zaman sonra ölüyorlar. Onları böyle tahta kılıçla vurduğunuzda tek yiyecekler. Pardon, şunu açayım. Bazıları aşağı düşmüyor ama bazıları aşağı düşmeyecek bu arada. Bazıları böyle kalabilir. Bu mob farmlarınızı mob uzun süre doğmuyorsa böyle yapabilirsiniz isterseniz. Normalde spawnerlarla yapmıyorlar oyuncular ama çok zor olursa, hiç mob uzun süredir doğmazsa ben böyle yapabilirsiniz. Mob bayağı birikiyor ve tek yiyorlar zaten böyle vurduğunuzda. Bazen böyle şeylerin altında doğuyorlar ve bayağı XP geliyor size. Yukarıda su olmazsa da bir şey olmaz.
Tamam. Şunu at. Ve bu eşyaları huniye atmalıyım. Tabii bu kadar küçük de yapabilirsiniz. İşte karar sizin işte. Ama mob farmları genelde çok zahmetli oluyor. Bunları atalım aşağı. Java Edition'da Netherite kılıncınızla böyle sağ değil. Sağ değildi. So a, ip var burada. Ben koydum. A, moblar bayağı birikiyor aşağıda. Ama Bedrock Edition'da oynadığınız için sınırsız mob var aşağıda. Bu arada Java Edition'da çok iyi olur. Çünkü Java Edition'daki moblar 24 bloktan, hayır, 24 tane canlıya sığamıyor ve ölüyorlar direkt. Gerçekten o yüzden çok iyi bu. Geçebilir misin? Bayağı mob birikti aşağıda. Şimdi onları öldüreceğim. Tabii senin de geçmen lazım. Bakın şimdi Bedrock Edition'da sürünme moduna geçebiliyorsunuz da böyle değil tabii. Aşağıda bayağı mob birikti ama oyun merak etmeyin, bilgisayarınız hepsini öldürdüğünde pek yorulmaz. Bazıları da aşağı gidip ölebiliyor. Ha, burada doğmasına rağmen hepsi bazen burada doğabilir. Hepsini böyle öldürüp hunilerden geçirip sandıklara böyle geçiyor. Birkaç vuruş yaptığımızda mesela böyle bayağı seviyeniz oluyor. Çıkabilir misiniz?
Kapat burayı. Ve moblardan düşen bayağı güzel şeyler çıkıyor. Bunları sandığa koyalım böyle falan. Aşağı gidebiliyor hepsi. Örümcek için yorumlara eyvah ey yazmayı unutmayın. Diğer örümcek için de. Bayağı bir seviyemiz olabiliyor bazen. Zombiler ölünce çok merak edilen, hiç kimsenin bilemediği bir şey söyleyeceğim. Zombiler öldüğünde Bear diye bir ses çıkartıyor. Neden Mojang? Neden Mojang? Size çıkartmıyor gibi geliyor ama aslında çıkartıyorlar. Yani siz de bence duydunuz. Ben biliyorum yani. Bence duyduğunuzu ben de duydum yani. Bence duyuyorsunuzdur. Vallahi ya. Tamam, hadi ölün. Buraları da böyle bunları koyun. Ve sonra da makasla bunları kırıp yukarı çıkın ve tekrar koyup geldiğinizde böyle buralara koyup böyle mobları bulun. Yukarıdaki moblar iyi mi? Bakayım. Yukarıda neler oluyor? Göremiyorum. Kötü bir şey olmuyor bu arada. Sadece merak ettim. Ama dediğim gibi yok, bir şey dememiştim ben. Ama gördüğünüz gibi burada moblar doğabilir. Bu inek gibi. Buradaki inek gibi diğer moblar da burada doğabilir. O yüzden diğer videodaki gibi beyaz halılarla mobların doğmasını sağlamayabiliyorsunuz. Pardon, şuraları değil.
İnek için. İnek için ey yazma. İnek için ey. İçeride slime birikmiyor bu arada. Zaten slime spawner'ı koymadık. Bir tane de arkadaşlarınızı trollemenin en iyi yollarını göstereceğim bir tane video yapacağım. O videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar bu arada. Buraları koymanıza gerek yok. Ama Java'da yani spawner'a gerek yok. Spawnersız moblar doğabilir. Spawnersız doğabiliyor ama Bedrock Edition spawner lazım. Spawner'a da gerek olmayabilir belki ama yine de spawner alın siz. Buradan. Buraları değil tabii ki. Ölçtüm bildi. Matematik gibi. Bam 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 bu. En yukarıdaki şuraya gidelim. Ve buralarda mob doğmaması için de beyaz halıları yerleştirin. Aslında yerleştirmeye de gerek yok. Çünkü oyuncu 24 blok uzaklıkta oyuncu yoksa mob doğabiliyor. Yani bunlara gerek yok aslında.
Ama siz meşe yaprakları yapın buraya. Yani ben meşe yaprağıyla yaptım ama siz de istediğiniz bir yaprak türünü kullanabilirsiniz. Yani. Buraları da kapatalım, tam olsun. Boşluk olan yerleri kapatalım. Java'da ama süpürme kenarı büyüsüyle böyle mova vurduğunuzda hepsi ölüyor, biri kalıyor. Bu çok iyi yani. Sonra da diğerine de tek vurduğunuzda hepsi öldüğü için bu çok iyi bir büyü. Bu büyüyü ben de çok seviyorum. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalın sağ ve ekran çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Ayrıca 30 50 aboneye çok az kaldı. O yüzden abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.